Vay anam vay.
İnsanların bir zamanlar
Yıkıntıların içinde adam.
Ve buralarda da yaşayanlar var ha. Bak bazı yerlerde örtülerle kapalı.
Şerif abi işte o gitmemiş kalmış burada.
Yok, gitmiş, yani kalmamış da geri dönmüş.
Geri dönmüş.
Ev harabe.
Yeni geri dönmüşler.
Kalamaz abi burada.
Şeyden sonra Şerif abi bu şeyden sonra Aralık sürecinden sonra geri dönenler mi oldu diyorsun buraya?
Tabii. Aynen abi. Baktı ki evin yerinde yerler esiyor.
Evet, yıkıntıların arasında yer dolaşmaya devam ediyor.
Öncesine bir tane çuval çıkıyor. Kapısına penceresi takmış çuvalı. Nerede yaşayacak abi?
Bulduğumuz zekat yardımında bulunuyoruz.
Burada duvarlara dikkat edirseniz abi hep böyle birbirine bağlantılı evden eve böyle bayağı bir sokak çatışması yaşandı buralarda.
İnanılması zor. Gerçekten taşıyan binalar.
Aha.
Melek mi?
Olabilir.
Ya kılık kıyafet nasıl Gökhan? Bir not ver bakayım.
Onlara verilir abi. Verilir.
Rayban gözlük takıyor, vermedin mi?
Ergen abi.
Bunlar böyle bir yere gidiyor ya mesela. Mesela şu kız burada yaşanacak bir yer mi var? Nereye gidiyor böyle? Arkada başka bir şehir mi var?
Tanıdık akraba varsa diğer taraflarda oraya gidiyor.
Yani. Ama bak şimdi çamaşır asan bina balkonlar var bak. Yıkılmış balkona çamaşırlar asılmış. Yaşayanlar var yani. Tek tük yaşayanlar var.
Sağdan mescid hocam. Mescid kalmadı ama sağdan.